Işığı arayan sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle Andromeda Işık Konseyi tarafından iletilen kanal mesajını paylaşacağım. Biri ve bütüne katkı olmasını diliyorum. Mesajımız şu şekilde. Sevgililer, sizlere mesajlarımız sayesinde ulaşabilmemiz ne kadar güzel. Sizlere bilgi aktarmak ve destek olmak bize büyük mutluluk veriyor. Sizler yolculuğunuzun nereye gittiğini ve içinde bulunduğunuz durumlardan nasıl çıkacağınızı merak etmektesiniz. Bizler ise size akışa güvenmenizi tavsiye ediyoruz. Zaman kavramına o kadar bağlısınız ki anı yaşamaktan, içinde bulunduğunuz zamanın kıymetini bilmekten çok uzaksınız. Şu anki eylemleriniz geçmişteki eylemlerinizin sonucu olmakla birlikte gelecekteki eylemlerinizin de sebebi olmaktadır. İçinde bulunduğunuz anı yaşamaktan kendinizi alıkoyuyorsunuz. Çünkü ya geçmişte ya da gelecekte yaşıyorsunuz. Zaman size bir ölçü olarak verilmedi. Zamanla yarışmayı ve de savaşmayı bırakın. O sadece akıp gidecek ve siz de onunla beraber akacaksınız. Olması gereken sadece budur. Yaptığınız en büyük hata zaman içinde kaybolmaktır. Peki insan zaman içinde nasıl kaybolur? Sürekli geçmişe gidip pişmanlık yaşayarak, geçmişte yaşananları tekrar tekrar canlandırarak, olup bitenlerin duygusunu yeniden yaşayarak kendini bir acı hapishanesine kilitleyerek yahut gelecekteki bilinmezliklere yönelik endişe duyarak, korkarak, olmamış olaylar üzerinden felaket senaryoları kurarak kendinize içinden çıkılmaz bir bataklık oluşturmaktasınız. Her biri zihninizin kurduğu bir hapishanedir. O hapishanelerin anahtarı da sizdedir. Sevgililer, zaman içinde kaybolmadan yaşamak istiyorsanız şimdiyi yaşayın ve şimdiye odaklanın. Var olan ve gerçek olan yalnızca şimdidir. Geçmiş ve gelecek ise sadece bir hayal ürünüdür. Bugünün hakkını vererek yaşayın ki bu çok önemlidir. Bugünün hakkını vermek demek ise bugünü neşe ve sevinçle yaşamak demektir. Ancak açıkça sizler de görüyorsunuz ki geçmiş ve gelecekte yaşayarak neşe içinde olmanız zordur. Elbette ki kendileri için güzel bir gelecek hayali olanlara sözümüz yoktur.
Tam bunları söylerken size zaman sizin düşmanınızdır mesajı vermiyoruz elbette. Zaman geçmişten ders alındığı takdirde değerlidir. Şimdi kendinizin farkına varın ve tüm enerjinizi şimdiye verin. Sonsuz sevgiler. Evet arkadaşlar, Andromedalılar tarafından zaman illüzyonu ile ilgili önemli bilgilendirmelerin yer aldığı ve bizleri akışta olmaya davet eden güzel bir mesajdı. Umarım sizlere de ilham olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Yolunuz ışık, ışığınız sevgi olsun. Hoşça kalın.